Selamünaleyküm arkadaşlar. 25 Şubat 2024 Sazan Avı kapanışına gidiyorum arkadaşlar. Artık av yasağı başlayacak. Çok güzel bir hava var. Gördüğünüz gibi tişört giydim. Üstüme sadece bir ceket attım. Şansımı deneyeceğim akşam suyuna. Saat şu an 12.30. Bir akşam suyu deneyeceğim. <clears throat> Mera'da görüşmek üzere. Arkadaşlar Mera'ya geldim. Baraj bayağı dolmuş. Artık sezon kapanışı. Baraj kalabalık. Herkes sezonu kapatmaya gelmiş. Şurada aileler piknik yapıyor. Bakalım şansımızı deneyeceğiz biz de. Rastgele bize. Evet arkadaşlar, oltalarımızı attık. Her yer balıkçı. Şimdi şöyle Adnan abilerin yanına doğru ilerleyelim. Herkes dörder tane oltasını attı. Zillerimizi taktık. Şimdi vuruş bekliyoruz artık. Çok güzel bir hava var. Selamünaleyküm rastgele.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Kahveye gideceğimize buraya geliyoruz değil mi abi? <laughs>
Yapacak bir şey yok. Evin dibinde baraj olur da kahveye gidilir mi?
Değil mi abi?
Evet, arkadaşlarla toplanıyoruz burada. Balıkta olan arkadaşlara rastgele.
Eyvallah abi, sağ olasın. Sezonu kapatacağız inşallah. Şöyle bir zil vuruşu da gelirse bizim için harika.
İnşallah, inşallah.
Yaz günü gibi bir hava var.
Hava güzel, deniz. Aynen.
Aynen öyle. Orçun, alabalık avına hazır mıyız oğlum?
Evet abi, gideceğiz.
İnşallah, inşallah. Yalnız zaten abi alabalığı iple çekiyoruz ya.
Aynen, aynen. Önümüzdeki haftalarda alabalık avımız başlar.
İnşallah.
Zaten sazan kapanıyor burada. 1 Mart, 1 Haziran arası sazan avımız yasaktır zaten Ege bölgesinde.
Aynen.
Bu aralarda tabii alabalığı değerlendireceğiz.
Arada gölde takibe geleceğiz.
Ya zaten günlük, evimiz burada olduğundan günlük giriyoruz buna.
He. <laughs>
Denizli'de olduğumuz sürece buradayız.
Aynen öyle abi, aynen öyle. Meramıza sahip çıkacağız yani.
Tabii meraya sahip çıkacağız. Ağ atanlara, olta atanlara uyaracağız.
Aynen öyle.
3 ay av yapılmamasını rica ediyoruz arkadaşlardan.
Aynen öyle abi, aynen.
Ya balıkları rahat bırakalım. Havyar zamanı. Ya Haziran'dan sonra yine devam ederiz. Ya illa yani et yemek değil. Gidin balıkçıdan alın deniz balıklarını.
Değil mi? Aynen öyle. <laughs> Aynen. <laughs> Rastgele abi.
Sağ olun.
Şöyle ben bir göstereyim. Arkadaşlar olta çok diye şey yapmayın. Bir sürü kişiyiz burada. Herkes 4 olta attı. Şöyle bir gösterelim ilerleri de. Her yer balıkçı. Herkes nasibini, şansını deniyor. Yalnız su bayağı yükselmiş. Şu yukarıda piknik yapanlar da var.
Sefa abi otlar bayağı ileri taşımış.
Evet evet. Geliyor işte ya. Suyun o yükseldiğine delalet hocam bu şeylerin kalkması.
Aynen. Bayağı uzak gitmiş bu, gelmiyor. <laughs>
Evet hocam ya 80'i rahat var hiç yoksa ya.
Aynen. Şimdi bir videoda gösterelim nasıl atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi takımı gösterelim. Bir de atış tekniği göstereceğim. Takımımız T düğümlü ikili dip oltası. Şöyle. Burada bir saçak var. Şurada bir kuru mısır, bir halkalı boncuğumuz var. Aşağıda şu şekilde gezer. Şöyle şuradan tutayım. Gezer. Bunu kendim yaptım. Şunu göstereyim. Pipetten. Aşağıda şurada bir karışma önleyici anti-tangle var. En altta şu şekilde mısırımız var. Bunu sezonda bayağı deneyeceğiz. Verim alırsak satışları olacak. Ramazan hocam bunu 3 boyutlu yazıcıda yazdı. Şu şekilde iğnemiz de çok güzel, keskin bir iğne. Şimdi bunun atılışını da göstereceğim. Nasıl uzağa atıyoruz? Ben ağırlığı yere koyuyorum. Yere koyduğumda daha çok uzak gidiyor. Şu şekilde. Şu şekilde abi. Hadi ezan da okunuyor abi. Ezanın <laughs> hürmetine bir balık gelir inşallah.
Tam zaman. İnşallah hocam hadi.
Hadi bismillah. Arkadaşlar şu 100 metre abi. 100 metre. Bir şey söyleyeyim, açılmayan yer açıldı. Güzel gitti.
Rahat. Teminkinden uzağa gitti hocam o.
Değil mi? Hadi inşallah bakalım şuradan bir güzel balık gelir. Allah vallahi düşüyorduk canlı yayında bir de.
Kalama ayarı önemli. Şu kalamayı ayarlayacağız. Balık geldiğinde zilimizi de takalım. Rastgele bize. Biraz. Sefa abi yatırdım böyle daha iyi oldu ha.
Daha iyi olur hocam. Zaten iki kanca yakın olsun daha iyi. Yere yatık olur.
Değil mi?
Aleykümselam. Var mı abi balık?
Rastgele bize.
Kış günü ne olacak?
Evet Ferdi kardeşim, senin şu takıma bir bakalım. Uzaktan gördüm, süper atış yapıyorsun.
Sağ olasın abi.
Yani yakından bir görelim şu takımı da. Arkadaşlar şöyle tek iğne. Gezer kurşun değil mi?
Aynen.
Gezer kurşun. Şurada da. Bu havada mı kalıyor şey mi?
Havada kalıyor aynen.
Yerde mi?
Havada kalıyor.
Boli takımı.
Evet.
Süper. Zaten sehpa alarmlar 10 numara. Yemledik. Şimdi atacaksın. Şöyle bir seni çekeyim. Şöyle bir at bakalım. Vallahi süper. Oo harika. Rastgele kardeşim. Vuruş geldi. Mehmet Ali abi çekiyor şu an. Kepçe var mı?
Kepçesi alıyor.
Kepçelik mi abi? Gerçi uzaktan geliyor değil mi?
İyi asıldı. 100, 130, 140 hocam.
Evet haydi bakalım. Vallahi sabrettik, o kadar bekledik. Kepçe var, sen getir şimdi. Bir o da ucundadır. Kaçırmayalım balığı.
Geziyor geziyor bak.
Geziyor geziyor.
1 kilo civarı herhalde.
Abi 1 kilo olsun bizim olsun. <laughs> Sabahtır bekliyoruz o balığı.
Görüyor musun? Saat 5.
Aynen 5.30'da vuruş geldi. Haydi bakalım. O senin kepçe de maşallah 30 kilo üzeri balık.
Cem de sağlam.
Sağlam.
<laughs> Geç geç al da kaçırma, geç öne.
Şey abi.
Şimdi ucunda dudağında olur, şey olur.
24 Şubat mı bugün? Şubat'ın 24'ü mü?
25 hocam.
25 Şubat. Ve gelen balık. Güzel güzel geliyor, parladı. Of be. <laughs> Mehmet Ali abi tebrik ederim abi. Şöyle yukarıda gösterelim balığı. Vallahi beklediğimize değdi ya. Şöyle bir canlı gördük. Evet. Anam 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 anam. Şey yosunlar.
Yosununu alalım. Yosun içinde geziyor ya. Öyle olduğu için yosun içinde geldi hocam.
Aynen aynen. Almış. Şöyle yandan göstersene abi balığı bir.
Al Mehmet Ali abi.
Mehmet Ali abi bir göster abi.
Şuna takılmayın.
Mehmet Ali abi. Şöyle gösterelim.
Gösterelim ve salalım.
Salalım. Tebrikler abi.
İyi de gel.
Bilinçli avcı. Aynen. Dur abi şöyle yandan çekeyim seni de. Arkadaşlar bu boy balıkları salıyoruz. Aslında hemen hemen limite yakın ama Mehmet Ali abi için değil mi? Vicdani limite uygun değil. Salımını gerçekleştiriyor. Haydi büyü de gel. Abi tebrik ederim. <laughs> Arkadaşlar <clears throat> bir tane balık geldi. Sefa abi sabrettik.
Evet hocam.
Mehmet Ali abiye geldi bir balık. Şimdi biz kendimizden bekliyoruz.
En azından biz zil sesi duyduk hocam. Güzel bir aksiyon oldu bizim için.
Aynen aynen abi ya. Vallahi havada şu an tam böyle balık vuracak hissiyatı veriyor.
Aynen aynen. İşte zaten 5.30'dan sonra umudumuz var. Dediğimiz gibi o aynı saatte vurdu balık.
Aynen öyle abi.
Beklediğimiz saatti yani.
Aynen. İnşallah şöyle değil mi?
Çok büyük olmasa da o zevki aldık, yaşadık yani şu an.
Suya da iade edildi balık.
Evet, iadesi de gerçekleşti.
Bilinçli böyle avlanınca tutacağımız balık azalmaz. Şöyle çekeyim. Yaz günü gibi hava ya. Vallahi var ya.
Hocam 18-19 derece sıcak var.
Vallahi yaz günü gibi ya. Evet yani şu an tişörtle durabilirim yani. Hani üzerime aldım hırkayı ama tişörtle durulabilir yani.
Evet. Dün kısa kolluydum ben hocam.
Çok rahat.
Dün de buradaydık. Kısa kolluydum yani.
Evet.
Hava mükemmel. Şu an 17 derece gösteriyor.
<laughs> Maşallah ya. Bir de saat kaç şu an? 6'ya geldi mi abi?
Evet, 6'ya 10 var. 6'ya 10 var ve 17 derece sıcak var. Çok güzel ya.
Vallahi öyle aynen.
Yani güzel değil aslında. Mevsiminde yani değil aslında ama
Küresel ısınma değil mi? Aynen. Havanın keyfini çıkarıyoruz ama gelecek için kötü bir şey tabii bu.
evet. 15 derece.
Şubat ayının 25'inde bu hava yani gerçekten ilginç.
1015'e düşmüş basınç.
Aynen. Valla bir saat daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım inşallah şöyle bir güzel bir vuruş olursa yine çekeriz. Mehmet Ali abi ikinci balığı aldı.
Küçük mü abi, şey mi böyle, iyi mi? Evet, gene aynı boy herhalde. Arkadaşlar 5-10 dakika oldu daha diğerini çekip salalı. Bir tane daha geldi. Şöyle yanaşalım. Evet, sağa gidiyor değil mi? Sağa kayıyor gibi.
Kuvveti yok.
Şöyle bir şöyle 2-3 kilo bassa değil mi abi?
Yani.
<laughs> Değil mi? <laughs> Onu bulamayan da var. <laughs> Geliyor. Haydi bakalım.
Evet olan.
Abi güzel.
Daha iyi.
Daha iyi abi, bu güzel.
Bu iyi.
Güzel, çıkar abi yukarı. Süpersin. Dur bakalım temizleyeyim. Anam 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 anam. Oo abi bir şey söyleyeyim mi? Senin şey çok güzel almış yine ya damaktan.
Bu güzel.
Vallahi süper. Abi rastgele.
Sağ olasın.
Tebrik ederiz seni Mehmet Ali abi.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Hadi rastgele. Mehmet Ali abi üçüncüyü çekiyor. Hadi inşallah iyidir bu. Bıraktı mı?
Bilmiyorum, bakacağız.
Vallahi güzel vurduydu ha.
Bırakın.
Haydi Sefa, Mehmet Ali abi. Sefa abi dediğin gibi vallahi 6'da hep vuruş geliyor bak. Arkadaşlar vallahi sabrettik, bekledik. Güzel vuruşları, zil seslerini duyuyoruz şu an. Mehmet Ali abi de maşallah üçüncüyü çekiyor.
Bu azıcık daha iyi gibi.
İyi mi? Kepçe gerekliyse?
Ağır.
Sana zahmet kepçeyi getirebileceğim kardeşim. Şimdi büyük olursa kaçırmayalım şimdi. İyi hissediyorum diyor Mehmet Ali abi.
Çünkü öbürkünler bu kadar çekmiyordu.
Ağır geliyor diyorsun.
Belki poşet takılmış olabilir, bilmem de.
Haydi bakalım. Ama bu sefer bu zili karşıdan gördüm ha, çekişini. Çok güzeldi. <laughs> Bayağı çekti, güzel çekti. Şimdi uzak mesafe 140 var değil mi bunlar? 140 metre.
Ha, 130-140.
140'tan böyle çektiyse gene iyidir o ya. Fena değildir. Evet arkadaşlar.
Bu öbürkünler daha büyük.
Hadi bakalım.
Tabii poşet takılmadıysa diyor.
İnşallah iyidir.
Yanında balığını baba poşet varsa.
Aynen, bazen yanıltıyor öyle oldu mu?
Evet, merakla bekliyoruz. Aynen değil mi? Ama balık daha uzaktan geliyor baksana. Haydi bakalım. O geliyor. Döne döne geliyor. Döne döne geliyor. Yanağına mı girmiş, ondan mı yanılttı biraz ama gene fena değil. Diğeriyle hemen hemen aynı abi ya. Yanağa girmiş herhalde ya. Yanağa girdiği için bir tık yanıltmış. Şöyle görelim balığı, rastgele diyelim. Evet arkadaşlar. Ha, yanağı yırtmış ya abi. Ondan şey yapmış biraz.
Yanağı yırtmış.
Aynen öyle. Rastgele abi. Evet arkadaşlar, Osman abi de bir tane çay sazanı aldı. Var ya bak, yayın sezonu olsa bunu alsan direkt yayınlık. Şöyle gösterelim. Çok güzel bir çay sazanı. Rastgele.
Sağ olasın.
<laughs> Arkadaşlar hava karardı, bir yarım saat daha dururuz. Sonra artık avı bitiririz. Avımızı sonlandırdık. Hava da karardı. Ezan okunuyor, akşam ezanı. Güzel bir gün geçti. Sefa abi de oltaları topluyor. Ben de şimdi ağır ağır toplayacağım. Kullandığım takımın suda duruşunu göstermek için şurada mısır var bakın arkadaşlar. Havada duruyor. Şu şekilde. Şöyle şurada. Çok da güzel duruyor. Bakalım. Sezonda inşallah bununla güzel balıklar tutacağız. Şöyle attığımda gördüğünüz gibi hep havada dengede duruyor. Şu şekilde. Arkadaşlar bir sonraki avımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup destek olursanız seviniriz arkadaşlar.